Görüntüsünü çekelim dostum. Böyle iki dayı ve yeğen olarak çıkalım diyorum ben. Hadi kameradaki arkadaşlara nasıl bir Unamutu büyücüsü, büyücü kralı olduğunu göster istersen. Maskeni geçir ve o kameraya bak. Ha? Ne dersin adamım?
Evet.
Haydi evet. Hadi yap o zaman. Bir Afrika kabilesinin büyücü kralı gibi. Oraya bak ama. Ben zaten senden korkuyorum dostum. Bana bakma sürekli. Kameraya bak ve kameradaki insanları korkut. Ben büyücü kralım. Değil mi? Öyle diyorlar.
Evet.
Evet. Herhalde yeteri kadar korkmuştur bunu izleyenler ha?
Evet.
Evet. Evet tabii ki. Ya, vay vay. Vay vay. Tamam indir indir, çok korkmasınlar dostum. Dostum indir artık onu. O lanet şeyi indir. Haydi ama korkacak millet. Biliyorsun değil mi bunu, gerçekten korkarlar. Ama sen onu takınca sanki bir büyücü kral. Her şey kuvvetli, çok kuvvetli. Sen var ya süper bir güce, kuvvete, kudrete sahip bir kral büyücü gibi gözüküyorsun değil mi?
Evet.
Ya yok böyle bir şey ya. Ama böyle yapınca normalsin.
Evet.
Yani. Böyle yapınca normalsin. Ama bunu taktığın zaman dostum sanki yerleri yerlerinden edeceksin. Fırtınalar kopacak, insanlar uçuşacak, dağlar yerle bir olacak, tozlar.
Evet.
Evet, taş taş üstünde kalmayacakmış gibi her şey, ağaçlar, evler.
Bu. Bu.
Ama böyle normalsin yani.
Evet.
Yani böyle normalsin. Normal bir insan, insan evladısın.
Evet.
Evet. Normal, güzel bir insan evladısın böyle. Ama onu taktığın zaman ne oluyorsun?
Evet.
Ne oluyorsun bunu taktığın zaman?
Bu.
Böyle neler oluyor sende? Öyle bir şey, acayip acayip şeyler, güçler, kuvvetler oluyor dostum. Ulan bu ne iş ya, Allah kahretsin ya. Nasıl olur böyle bir şey? Bir maskeyle bu kadar nasıl değişiyorsun ya? Her zaman mı değişirsin sen böyle?
Evet.
Her zaman.
Bu.
Bunu taktığın zaman gerçekten çok farklı bir insan oluyorsun ne dostum. Yani işte bu.
Evet. Bu.
Evet, bu. Evet. Pekala. Ne yapalım şimdi? Bir sonraki maddemize geçerken tahtayı da anladık. Evet.